Sevgili gençler merhaba. Bu dersimize enerji ile ilgili zor diyebileceğimiz farklı soru türlerine bakacağız. Ama aslında kolay, çok mantıklı sorular olduğunu göreceksiniz. Ve bu sorular standart dediğimiz piyasada oldukça önemli yeri olan soru türleri olacak. üç M ve iki M kütleli cisimler şekildeki gibi tutuluyor. Cisimler serbest bırakıldığında üç M kütleli cismin yere çarpma hızı kaç metre bölü saniye olur diye sorulmuş. Gençler burada iki durum söz konusu. Bir önceki durum, bir de sonraki durum. Ben şimdi burayı iki kategoride yeniden çizmiş olacağım. Düzenek önce bu durumdayken sonra bu hale geliyor. L yere çarpmış oldu ve L'nin hızı V olsun. O zaman K'nın da hızı V oldu gençler. Çünkü bunlar aynı ipe bağlı ve sabit bir makara etrafından geçirilmiş. Ve aynı zamanda şöyle de görebiliriz. L dört metre aşağı düştüğünde K da dört metre yukarı çıkmıştır. Aldıkları yollar aynı olduğu için hızları da aynı olmalı. Aynı zamanda aynı yolu alıyorlar. O zaman bunların hızı aynıdır diyoruz. Önceki durumda cisimlerin hızları sıfır. Yani burada sadece kullanacağımız bir potansiyel enerji var. L'nin potansiyeli gençler neye dönüşmüş? K'ya kinetik olarak aktarılmış. E kinetik K diyelim. E kinetik L ve K'ya potansiyel olarak aktarılmış gençler. K dört metre yükseldi. Denklemi şöyle yazıyorum. E potansiyel, yani şu potansiyel E kinetik K artı E kinetik L artı K'ya aktarılan potansiyel, yani E P dedik gençler. İşte burada bu denklemi yazdığımız zaman işin yüzde yetmişi bitmiştir. Gerisi işlemsel kısma, formül kısmına düşüyor. Buradaki yürütmemiz gereken mantık bu olacak. Potansiyeli yazıyorum. M G H eşittir E kinetik K bir bölü iki çarpı M K çarpı V kare artı bir bölü iki çarpı E kinetik L'yi yazıyorum. M L çarpı V kare artı M K çarpı G çarpı H. Evet. M G H'da gençler şuradaki M G H'da yani L'nin kütlesini alacağız. üç M kütlesi verilmiş. Ben ona direkt üç diyeyim arkadaşlar. Çünkü M'lerin hepsi sadeleşmiş olacak zaten. üç çarpı on çarpı dört metre. Şu değerleri yazdım. Eşittir bir bölü iki çarpı K'nın kütlesi iki M olarak verilmişti. Yani iki çarpı V kare artı bir bölü iki çarpı L'nin kütlesi üç V kare artı M K yani iki çarpı G on çarpı dört metre yükselmişti arkadaşlar. İşte sayısal değerlerimize yerine yerleştirdik. Çok rahat buradan hızı bulabiliriz artık. Burası yüz yirmi yaptı.
Şu iki denklem beş V kare bölü iki yapıyor. Şurası ise seksen yaptı. Şuradan devam edelim denkleme. sekseni karşıya attım, yüz yirmiden çıkartıyorum. kırk kalıyor. kırk eşittir beş V kare bölü iki. beş ile kırk sadeleşti, sekiz kaldı. ikiyi karşıya çarpım olarak attım. V kare buradan on altı çıkıyor. Demek ki V dört metre bölü saniyeymiş. Bu problemlerin temel çözümü bu şekilde gençler. Özdeş K ve L cisimleri şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Buna göre L cisminin yere çarpma hızı kaç metre bölü saniyedir? Cisimler özdeş, kütleleri eşit. M kütlesine M kütlesi. Şimdi ben önce ve sonraki durumlarını iki şekil halinde vermiş olayım. M kütleli cisimler önce bu durumdayken sonra bu hale geliyorlar. Gençler burada hızlar sıfır ilk durumda, yani cisimler durmakta. İkinci durumda L cismi yere çarptığında hızı V olsun. O zaman K'nın da hızı V olur. Bunlar aynı ipe bağlı ve sabit bir makara etrafından geçirilmiş iki cisim. Aynı zamanda aynı yolu alıyorlar diğer bir ifadeyle. Buradan şunu da görmemiz lazım. Şurası beş metre oldu arkadaşlar. Yani bu cisim beş metre aşağı düştüğünde bu da beş metre bu şekilde yukarı çıkmıştır. Evet, E önce E sonraya eşit olacak. Yalnız L'nin potansiyeli var diyelim. Sonrasında ise K'ya kinetik aktarılıyor. E kinetik K, L'ye kinetik aktarılıyor. E kinetik L ve K'ya potansiyel aktarılıyor. Şurayı sileyim ben. Yani K'nın potansiyeli şu kadar artıyor gençler. E potansiyel K diyelim. Ve hızı olduğu için E kinetik K diyorum. Dolayısıyla E potansiyel L nelere dönüşmüş oldu? K'ya potansiyel olarak aktarıldı. E potansiyel K artı E kinetik K artı E kinetik L. İşte olayın yüzde yetmişi bu gençler. Bu denklemi görmek. M L çarpı G çarpı H. Şu kısım için yazıyorum. Şu kısım için yazıyorum. M K çarpı G çarpı H üssü diyelim. Artı E kinetik K bir bölü iki çarpı M K çarpı V kare artı bir bölü iki çarpı M L çarpı V kare. Bize K ve L'nin kütleleri eşit demişti arkadaşlar. M K M L'ye eşit. Bu durumda bütün kütleler eşitse her denklemde kütle ifadesi olduğundan dolayı bunları sadeleştirsek yanlış bir şey yapmayız. G çarpı H. G'miz on, H'ımız da beş metre. on çarpı beş eşittir. G çarpı H üssü. G on. H üssü kaç gençler? Şuradaki H üssü.
Şurası otuz yedi. Burası doksan. doksan beşi görüyorsa otuz yedi üçü görür. H üssü üç metredir. üç, dört, beş üçgeninden burayı görmüş olduk. H üssü üç oldu. Artı bir bölü iki çarpı V kare artı bir bölü iki çarpı V kare oldu. Şurası elli yaptı. Burası otuz yaptı. Burası V kare yaptı. otuzu karşıya atıyorum. elliden çıkartıyorum. yirmi kalıyor. Burada da V kare vardı. V kare eşittir yirmi. O zaman V buradan kök yirmi çıkacaktır. Evet, çok popüler sorulardan birisi. Bizi zorlayan sorulardan birisi. Çok fazla piyasada örnek türü vardır arkadaşlar. M ve üç M kütleli K ve L cisimleri şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. L cismi yere çarptığı anda K cisminin kinetik enerjisi kaç M G H olur diye sorulmuş. Ben önce ve sonra olarak şekillerimi ayırıyorum. Evet, K ve L cisimleri önce böyle. Sonra arkadaşlar şu hale gelmiş. Önceki durumda K ve L'nin hızları sıfır. Yani kinetik enerjileri yok. Fakat ikisinde potansiyel enerjisi var. Cisimler burada belli bir hıza ulaşmış oldu. L cismi yere V hızıyla çarpsın. K cisminin de hızı V oldu. Ve kütleleri bir M'e üç M'de arkadaşlar, onu da hatırlayalım. Gençler hızları aynıysa bu durumda kinetik enerjileri K'nın kinetik enerjisine E K dersem L'nin kinetik enerjisine üç E K diyebilirim. Çünkü bir bölü iki M V kare mantığında hızların eşit olduğu durumda kinetik enerji kütleyle doğru orantılıdır. Bir de K'ya potansiyel enerji aktarılmış oldu. E önce eşittir E sonra. Denkleme şu yan tarafta devam edeyim gençler. Önce K'nın ve L'nin potansiyelleri var. E potansiyel K artı E potansiyel L. Sonra E potansiyelimiz var K'ya aktarılan. Artı E K var. Artı üç E K var. E potansiyel K yani M G H artı E potansiyel L üç M G H eşittir. E potansiyel gençler şurası H oldu. Toplam iki H yani. Ve kütlesi M'di. M G iki H oldu. M G iki H artı dört E K. Burası dört M G H yapıyor. Şu iki M G H karşıya attığımda iki M G H kalıyor. Yani iki M G H eşittir dört E K. Buradan E K M G H bölü iki çıkar.
Yani bu K'nın kinetik enerjisi oldu. Eğer bize L'nin kinetik enerjisi soruluyorsa o da üç E K'ydı arkadaşlar. Yani üç bölü iki M G H olur o da. Az önceki sorunun bir değişiği, birazcık daha işlemi uzun olan bir soru türü var. M ve iki M kütleli K ve L cisimleri şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Buna göre K'nın çıkabileceği yükseklik yerden en fazla kaç H yükseklik olur diye sorulmuş. Kütleler M'e iki M. L yere düştüğünde K yukarı çıkıyor ve K'nın halen bir hızı var. Yani L yere çarptıktan sonra K bir miktar daha yükselip tekrar aşağı doğru düşecektir. Ben yine düzeneğimi önce ve sonra diye ikiye ayırıyorum gençler. Hızlar sıfır olduğu için öncesinde kinetiklerimiz sıfır arkadaşlar. Son durumda L'nin hızı V olsun yere çarptığında K'nın da hızı V oldu ve kütleler bir M'e iki M'di. O zaman K bir E K kinetik enerjisi kazanırsa L iki E K kinetik enerji kazanıyor. Hızları aynı. Kütle oranında kinetik enerjiye sahip olurlar bir bölü iki M V kareden dolayı. Ve K ayrıca bir potansiyel enerjiye sahip olmuş oldu. Yüksekliği kaç olur? bir H öncesinde vardı. iki H daha düştü. Burası üç H oldu arkadaşlar. E önce E sonraya eşit olur diyoruz. Önce de potansiyel enerjiler var. E potansiyel K artı E potansiyel L. Son durumda potansiyel enerji var. K'nın potansiyel enerjisi var. K ve L'nin kinetik enerjileri var. Yani bir E K artı iki E K. Evet, denklemleri açalım. K için potansiyel enerji M G H. L için potansiyel enerji iki M G iki H. Şuradaki potansiyel enerji M G üç H. E K artı iki E K üç E K oldu. Şurası dört beş M G H yapıyor. Burada üç M G H var. Karşıya attım, iki M G H kaldı. Eşittir üç E K. E K buradan iki bölü üç M G H yapar. Bu E K L cismi yere çarptığında K'nın sahip olduğu kinetik enerji hala yükselebilir demek istiyoruz. Üçüncü durumun da şeklini ayırmış olayım ben. L cismi yere çarptığı V hızıyla K cisminin V hızı var ve kinetik enerjisine iki bölü üç M G H dedik. Halen daha yükselmeye devam ediyor. Yandaki şekil gibi çizdim arkadaşlar. Yani K biraz daha yükseldi. Artık ip toplanmaya başladı. Yani K serbestçe hareket edebiliyor. Yukarı doğru çıkmış oluyor. Şuradaki yüksekliğimiz üç H'tı.
Şimdi yüksekliğimiz üç H. Acaba K ne kadar daha yükseldi arkadaşlar? Şu H üssü diyelim biz buraya. H üssü kaç H'tır? Burasının üç H olduğunu biliyoruz. Gençler buradaki şu kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşecek. En son burada hız sıfır olduğu için şu hızdan doğan kinetik enerji burada potansiyel enerjiye dönüşecek. H üssü kadar daha yol alacak. Buradan çok rahat artık denklemi kurup H üssünü bulabiliriz. Diyorum ki E kinetik E potansiyele dönüşecek. Kinetiğimiz iki bölü üç M G H'tı. Potansiyelimiz de M G H olduğu için, H üssü olduğu için buradan H üssünün değerini çok rahat bulabiliriz. M'ler ve G'ler gitti. H üssü iki bölü üç H oldu. Demek ki burası iki bölü üç H'mış gençler. O zaman toplam yüksekliğimiz ne oldu? H toplam üç H artı iki bölü üç H on bir H bölü üç çıkar. Bu kısmı da böyle çözebiliriz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun yalnız K N arası sürtünmelidir. M noktasından E kinetik enerjisiyle fırlatılan cisim P'ye kadar çıkıp dönüşte K'da duruyor. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre E enerjisi kaç M G H'tır diye sorulmuş. Gençler cisim buradan gelip P'ye kadar çıkıyor. Tekrar dönüyor. Dönüşte K'da duruyor. Şimdi ben bunu önce sonra diye şekli ikiye ayırmış olayım gençler. İki aşamalı bir soru. Birinci durum gençler, cismin M'den P'ye çıkma süreci. İkinci durum ise P'deki cismin dönerek tekrar K'da durma süreci. Yani burada hız sıfır. Şurada da hız sıfır gençler. Bunlara P'den K'ya diyelim. Şimdi burada iki denklem yazacağız. Bir burası için, bir de burası için. Sonra bu denklemleri birleştirip sonuca ulaşmış olacağız arkadaşlar. Cismi E ile fırlattım. P'ye kadar çıktı. Enerji dönüşümüm ne olacak? Şu an elimde sadece E enerjisi var. Burada şu aralığa E sürtünme diyelim. Bir E sürtünmeye enerji gitti. Artı bir M G H yükseldi. Bu denkleme burada bir şey yapamıyoruz. İkinci kısma geçtim gençler. P'den K'ya gelme süreci. İlk durumda M G H'ım var benim P'de. Şurası. Buradan iniyor. üç tane E sürtünmeye dönüşüyor gençler. E sürtünme, E sürtünme, E sürtünme. Yani üç E S'ye dönüştü enerjimiz. Bana soruda E kaç M G H diye sormuştu. O zaman E S yerine M G H cinsinden bir değer yazarsam E'nin M G H cinsinden değerini bulmuş olacağım. Burada zaten bulmuş olduğum E S M G H bölü üç arkadaşlar. Burada yerine yazıyorum.
Bu durumda E eşittir M G H bölü üç artı M G H'tan dört bölü üç M G H çıkar. İşte cevabımız bu kadar arkadaşlar. Ben şu denklemi yazmaya ikinci bir yol daha yazacağım arkadaşlar. Şurayı bir sileyim ben. E enerjimiz toplamda neye dönüşüyor? Yani E'nin P'ye çıktığını tekrar K'ya geldiğini düşünüyorum. Yani M'den K'ya denklemini yazayım arkadaşlar. M'den P'ye değil de M'den K'ya. Bir kere sürtündü. Çıktı. Aynı enerjiyi geri aldı. İkinci sürtünme, üçüncü sürtünme, dördüncü sürtünme. Bura hız sıfır. Yani şu E enerjisi arkadaşlar toplamda dört tane E sürtünmeye dönüştü. Yani bu biraz daha işimizi kısaltabilir arkadaşlar. Denklemi bu şekilde görmek. Zaten E S'nin de M G H bölü üç olduğunu bulduğumdan dolayı E S yerine M G H bölü üç yazarsam sonucu çok rahat görebilirim. dört çarpı M G H bölü üç olacaktır. Bunu da ikinci yol olarak kabul edebiliriz. Bu biraz kısa ama diğerine göre görmesi biraz daha zor diyebiliriz. Benzer mantıkla çözüm yapacağımız farklı tür bir soru gençler. Düşey kesiti verilen yolun K noktasından E kinetik enerjisiyle atılan M kütleli cisim P noktasına kadar çıktıktan sonra geri dönerek M noktasında duruyor. Evet, dikkat ettiyseniz bu sorular iki aşamalı gençler. Yolun yalnız L N aralığı sürtünmeli olduğuna göre E kaç M G H'tır? L N M N'ye eşitmiş şu aralık. E kinetik enerjimiz var. M G H enerjimiz var. Cisim en son M'de duracak. Ben soruyu iki kategoride ele alacağım. Durum şu şekilde. İkinci durum şu şekilde. Birinci, birinci durumda K'dan P'ye gelme sürecine bakıyorum arkadaşlar. K'dan P'ye. İkinci durumda ise P'deki cismin M'ye geliş sürecini alıyorum. Yani P'den M'ye. Gençler sabırla bu iki durumu yazıp iki denklemden hemen sonuca ulaşmış oluyoruz. Aslında zor bir kısmı yok. Sadece şu iki aşamayı, yani doğrudan bir sonuç bulmayacağız. İki denklemle sonuç bulacağız. Bundan dolayı birazcık eziyetli gibi gelebilir. Ama sabrettiğimiz zaman bunu çok rahat, çok keyifle görebiliriz. İlk durum için denklemi yazıyorum. Hatta şöyle diyebilirim. Önce ikinci durumu yazabilirsiniz. İkinci durumdan gelmek biraz daha işimizi kolaylaştırır. Çünkü burada tek bilinmeyen çıkar. Birinci durumda iki bilinmeyen çıkar. Denklemi azaltarak gelmiş olabiliriz. Mesela ikinci durumdan başlayalım. P'deki cisim serbest bırakılmış, yani hız sıfır. Yine şurada hız sıfır oldu. Yani potansiyel enerji, şuradaki potansiyel enerji şuradaki sürtünmeye dönüşmüş oldu arkadaşlar.
Ben buraya E S diyeyim. Buraya da E P dedik arkadaşlar, potansiyel. Yani M G H'ım bir tane E S'ye dönüşüyor. Bakın bu kadar sade bir denklem çıktı. Birinci duruma geçiyorum. E enerjimiz var. M G H enerjimiz var. E artı M G H. Neye dönüşüyor? İki tane sürtünmeye dönüşüyor. iki E S'ye dönüştü. Artı karşı tarafta da potansiyele dönüştü gençler. üç M G H'a dönüştü. E'yi düzenleyelim. E eşittir. M G H'ı karşıya atıyorum. iki E S artı iki M G H oldu. Soruda bana E kaç M G H diye soruyordu. Gençler M G H var zaten. Bir de E S var. E S yerine de ben M G H cinsinden değer yazdığım zaman sonuca ulaşmış oluyorum. E eşittir iki M G H artı iki M G H, yani E eşittir dört M G H çıkıyor. ÖSYM benzer bir soru ile devam edelim. V hızıyla fırlatılmış. Oyuncak arabanın duvara dört metre bölü saniye hızla çarpması için K noktasından kaç metre bölü saniye hızla fırlatılmalıdır diye soruluyor. Arabanın buraya dört metre bölü saniye hızla çarpmasını istiyoruz. İlk hız belli değil. Yükseklik belli. Burada kinetik enerjimiz var gençler. Yukarıya çıktığında kinetik artı potansiyel olacak. Dönüşümü bu şekilde olacak. Yani E kinetik ilk durum bir diyeyim ben ona. E kinetik ikiye dönüşecek. Artı E potansiyele dönüşecek. bir bölü iki M çarpı V birin karesi eşittir. bir bölü iki çarpı M çarpı V ikinin karesi artı M G H denklemini yazdık. Olayın da yüzde sekseni burası zaten arkadaşlar. Gerisi dört işlem oluyor. Kütleler sadeleşti. bir bölü iki çarpı hızı bilmiyorum V kare. bir bölü iki çarpı buradaki hız dört metre bölü saniye olmalıydı. dördün karesi artı on çarpı H da iki nokta dört olarak verilmiş. Şurası yirmi dört yaptı. dördün karesi on altı, ikiye böldük. sekiz yaptı. Yani toplam otuz iki oldu. V kare bölü iki otuz iki ise V kare altmış dörttür. V buradan sekiz metre bölü saniye çıkar. Evet, yine karşımıza çıkan klasik sorulardan birisi. Yanlış hatırlamıyorsam K P S S öğretmen sınavında da çıkmıştı bu soru. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda düşey kesit şekildeki gibi olan yolun K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından yatay hızla geçerek N noktasında yere çarpmaktadır. Buna göre X kaç H'tır diye sorulmuş. Bu durum çok özel bir durumdur arkadaşlar. X'in doğrudan bulunması için formüllerde verilebilmekte. Çünkü basınç konusunda burası kullanılıyor arkadaşlar. Biraz sonra onu da göstermiş olayım ben.
Soru yine iki aşamadan oluşmakta. Birinci aşama, birinci durum diyelim gençler. Cismin kayarak şuraya gelme aşaması. Şu hıza V dedik. İkinci aşama ise, ikinci durum ise cismin yatay atış hareketi yaparak aşağı geldiği durumdur. Burada atış hareketi söz konusu, yatay atış. Burada ise gençler normal enerji dönüşümünden şu V hızını H cinsinden bulacağız. Şurada potansiyel enerjimiz var. Burada kinetik enerjimiz var. Ortam zaten sürtünmesiz olduğu için potansiyel direkt kinetiğe dönüşecek. Potansiyel kinetiğe dönüştü. Potansiyel M G H. Kinetik bir bölü iki M V kare. M'ler gider. V kare iki G H. V eşittir kök içerisinde iki G H oldu. Şurası için yazmış olalım arkadaşlar. X eşittir Vx çarpı T. Vx'imiz belli. Şunu yerine yazacağız. Buradaki zaman bilinmeyeni var. Zaman da H cinsinden bulalım. Atışlardan bunu çok rahat bulabiliriz. H bir bölü iki G T kareydi. T kare buradan iki H bölü G olur. Bu durumda T eşittir kök içerisinde iki H bölü G'dir. Şimdi yerine yazıyorum. X eşittir Vx yerine kök içerisinde iki G H yazıyorum. Çarpı kök içerisinde iki H bölü G oldu. Buradan şu kök G'ler sadeleşir gençler. Kök iki H ile kök iki H'ın çarpımı x eşittir dört H kareydi. Karekökten çıkarttığımız zaman iki H çıkacaktır. Bu şekilde sonuca ulaşabiliriz. Bunu şöyle formülize edebiliriz gençler. Tabi ezberlemek bizim işimiz değil ama buradaki x mesafesi normalde şu şekildedir. iki kök içerisinde H bir çarpı H iki. Şunlara H bir, H iki diyorum gençler. Bunun genel denklemini bu şekilde yazabiliriz. Yani x nelere bağlıdır ya da nelere bağlı değildir diye sorular çıkıyor karşımıza. Gördüğümüz üzere x mesafesi yer çekimine bağlı değil. Yalnız H bir ve H iki mesafesine bağlıdır. Kütleye bağlı değildir gibi yorum yapabiliriz. Gençler bu olay karşımıza şu tarz sorularda çıkıyor. Hemen kısaca bir soru göstermiş olayım. Suyun fışkırma durumları. Yani şu su kaç H öteye fışkırır gibi. Az önceki denklem mantığına göre şuraya dokuz H diyorum. Burası bir H. O zaman şu x mesafesine iki kök içerisinde dokuz H çarpı H'tan x buradan altı H çıkar gibi bir sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Yani bu basınç sorularına da karşımıza çıkabilen soru türlerinden birisi.